Arkadaşlar son videolarda abone iyi like atıyorsunuz ama abone az geliyor. Ondan dolayı arkadaşlar 800 abonede biliyorsunuz topluluk'a bakıyorsunuz eğer orada bir mod yapma oylaması var. 800 abone olunca arkadaşlar onun ikinci sezonu gelecek. Bundan dolayı abone olup like atmayı unutmayın. Eğer abone olduysanız da arkadaşlarınıza beni önerebilirsiniz arkadaşlar. O zaman başlayalım. Like atmayı da unutmayın tabii ki de. Bu arada arkadaşlar eğer eski izleyicilerim Teardown istiyorsa yan kanalıma bakabilirler. Orada çok yakında Teardown serisi başlayacak. Ve oraya bayağı Teardown gelebilir arkadaşlar. Roblox isteyen de oraya bakabilir. Orada iki tane Roblox videosu falan var. Oraya Melon Playground dışında çoğu şeyi atıyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın orada ne çıkacağını. Neyse artık videomuza başlayalım. Orada işte Grimace Shake'in şey var. Kralların. Oh vallahi şöyle zeybek oynayayım. Dın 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 dın. Bu deli mi ya? Ben de bilmiyorum. Neyse hadi. Gizlice gidelim onu öldürelim. Doğru. <laughs> Ben böyle kaldım lan. Allah bela. Ben de kaldım. Na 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 na. Ya temizlikçi nerede bu? Solucanlar hep yerlerimde geziyor ya. Allah Allah. Lan biz ne yapacaktık unuttum lan üstümüzde şu an. Temizlikçi. Lan üstüme bas ya. Temizlikçi bu solucanları alır mısın lütfen? Baksana bunlar kocaman olmuş bildiğin. Yemekteki tüm dolaptaki tüm her şeyi yiyorlar ya. Temizlikçi ya. Alo. Kanka temizlikçi niye gelmiyor? Kanka ben onu yedim. Sen zaten her şeyi yiyorsun kanka ya. Nereden geliyor lan o ses? Lan sen kimsin? Kış, kış git, git, git. Güvenlik. Güvenlik. Lan güvenliğimi de mi yedim? Yok vallahi bilmiyorum, belki yemiş bile olabilirim. Gel lan buraya. Al lan bunu. Ah. Sen al lan bunu. Sen hayırdır? Güvenlik yok mu? Kanka galiba ben onu yedim. Lan sen açsın. Sen bir ayısın. Bak ayağa kalktım. Sen bir ayısın vallahi. Ben kaçıyorum ya. Kanka beni bırakma. Bak beni tost yaptı. Tost yaptı. Sen her şeyi yedin. O da seni yesin biraz ya. Allah'ım ya. Neden ben Allah belanı. Lan her şeyin zarar ya. Git. Ya kanka beni bırakma ya. Tamam.
Oğlum ne oluyor burada ya? Güvenlik gelmiyor ya. Üç tane güvenlik aldım. Yok artık. Kanka vallahi ben 3 tane yedim, yemedim, bir tane yedim. Lan o da ayılık ya. 3 tane güvenlik ne? Bilmiyorum. Çok açtım. <laughs> Abiciğim biz sana elma getirdik, elma istiyor musun? Ne elması lan? Elma elma. Bakayım bakalım. Elma mı neymiş? Ha, olacak vallahi galiba. <laughs> Ne olacak? Boş ver boş ver. Elma yiyeceksin galiba dedim. He yiyeceğim ya, açım bu sıralar. Zaten şu göbekte de neyse. Ne diyorsun? Boş verin boş verin. O zaman elmayı çıkartayım ben. Hadi bakalım. Evet çok güzel elma. Bakayım bakalım o nasıl bir şeymiş. Allah senin belanı versin. Orada ezildim bana karardım ya. Of. Ne oluyor lan, bu nasıl elma? Allah. Hadi bakalım. Hop didi hop tat hop bidi hop bak hop bidi hop bak. Elma yedin artık Grimace Shake değilsin. Git lan buradan. Allah Allah, elma yediriyor. Seni şey yaptım. Bu neyse elma lan, bayatlamış bu. Ana adamın kafasını yanlışlıkla koparmışız. Neyse boş verelim biz. Güvenlikler nerede ya? Güvenlikler. Güvenlikler nerede? Güvenlikleri gören var mı acaba? Yardım edin, yardım edin. Nerede ses geliyor lan? Yardıma geliyorum. Sen kimsin? Sen kimsin? Yardıma geliyorum. Geldim yardıma. Orada birisi yok. Yardım edin. Bu ölmüş gibi kaktüs. Yardım edin, yardım edin. Aa, aa. Lan sen nereden çıktın bismillah. Komutanım bu beni yedi ya. Ayı bir resmen ayı. Lan arkadaşa da ona ayı diyordu galiba, öyle bir şeyler diyordu. Komutanım ne oldu size, böyle biraz garipleşmişsiniz. Ulan bunlar deli ya vallahi girmişler. Siz de yoksunuz. Temizlikçi de ben baktım temizlikçi ısıra ısıra yok etmiş. Ha, temizlikçi sevmiş galiba. He vallahi sevmiş, bilmiyorum. Ne yapalım, ona Grimace Shake yapalım mı? Olur, yapın.
Allah bismillah. E bunun kafası yok. Bilmiyorum vallahi ne yapacağız. Kafasız olmaz ki bu. Doğru diyorsun. O zaman boş verin, bunu çöpe atalım gitsin. Bir tane daha gelmişti galiba. Yok, onun da kafasını kopardım. Allah seni neymişsin ya. Dun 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 dun. Ne oluyor ya?
Bilmiyorum, garip garip sesler geliyor galiba bu sıralar.
Artık sen bir komutansın.
Yes be, sonunda komutanım.
Dın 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 dın. Tamam lan, havaya sıkma. Şimdi ne yapalım? Nasıl ne yapalım? O zaman
Girmeye şey kabı başlasın. Loy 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 loy.
Nereye bakacağız ki? Grimace Shake'ler bu sıra bir yerlere gittiler ama
en son şey konuştuklarını gördüm. Bir yerde konuşuyorlardı. İki tane zehirlenmiş kaktüs diyorlardı ki bize ev lazım diyordu.
Eyvah, kesin bir eve dadanmaya çalışıyorlardı şu anda. Bilmiyorum. Komutanım bu ev galiba. Bence de vallahi ışık tutuyorlar şu anda. Korumaya çalışırım bu evi. Doğru diyorsun. O zaman dım bın dım dım.
Bu ev Grimace Shake'lerin olacak. Grimace Shake patronları burada yaşayacak.
Aa, ne oluyor ya? Aa, ışıklar geliyor, ışıklar. Işıklar geliyor. Ulan git lan burada kış. Kış kış.
Gıdıklamayın lan beni.
Anam bu evi yok edecekler gibi geliyor bana.
Ulan şimdi işiniz bitti.
Hangi işimiz bitti be? Hayır, bu ne? Yakacak bizi.
Gidin lan şimdi buradan. Sizi yakmadan gidin dedim. Tamam tamam gidelim. Gitsek mi? Hayır. Bizim görevimiz bu. Gitmeyeceğiz. Lan siz ölmek mi istiyorsunuz? Hı. Var ya, patlatacağım burayı, patlatacağım. Patlatmadan önce var ya işiniz biter. Allah. Sıkamıyor ki, sıkamıyor ki, sıkamıyor ki. Ulan var ya siz çok fena kaşındınız. Allah!
Allah bismillah, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Oh. Düştüm. Aa, asansör.
Burası bizim olacak lan.
Bismillah, ne oluyor, ne oluyor?